Kim zile basıyor? Elif neden açmıyorsun kapıyı ya? Kim o? Kim o? Kim o? Of, kim o ya? Hih, kimse yok. Buraya biri ayakkabı bırakmış. Çok güzelmiş ayakkabılar. Tam da Elif'e göre. Hemen Elif'e... Elif! Elif! Gel anneciğim gel. Hadi koş koş Elif.
Ne oldu?
Biri ayakkabı bırakmış kapının önüne. Ne kadar güzel bak. Çok güzel. Tam da sana göre, gel deneyelim mi? Hemen deneyelim bunu, tamam mı? Çok güzel. Hii, arkadaşlar bakın ne kadar güzel. Oldu işte, çok güzel oldu Elif. Çok yakıştı ayakkabıların.
Anne kim bıraktıysa çok iyi yapmış.
Evet. Çok güzel yapmış. Yürüsene şöyle bir bakayım. Hii, muhteşem olmuş. Şöyle bir geriye git bakalım. Çok güzel ayakkabılarınmış.
Anne bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor kızım?
Bir şeyler oluyor bana.
Elif, Elif, Elif bir şey oluyor sana Elif. Elif ne oldu Elif? Niye görünmez oldun? Elif neredesin? Yoksa bu ayakkabılar sihirli miydi? Ama ben şimdi Elif'i nasıl bulacağım ya?